Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Bugün sizlerle birlikte BDF'de bot nasıl yazılır onu göstereceğim. Yani yeni bir adım atacağız bugün. İlk başta basit bir başlangıç yapacağız. Ve bu öğreneceğimiz komuttan bir tanesi de gelişmiş bir komut olacak arkadaşlar. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben yeni bir komut yazdım arkadaşlar. Daha yeni yeni taptaze. Çalışır mı çalışmaz mı bilmiyorum. Onu kontrol altına almaya çalışacağım. Ama yazdım yani arkadaşlar. Ve sorun olacağını da düşünmüyorum. Ve inşallah da olmaz. Komut ne komutu diyecek olursanız çark komutu, ekonomi. Şimdi kodumuzdan ders çıkaracağımız şey ne? Cache contains bir mesaj. Eminim büyük harfler. Bu 3 tane eminim var ya arkadaşlar. Ona mesela küçüğünü sadece kullansaydık adam büyük harfle yazacaktı. Hiçbir şey olmayacaktı.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
O yüzden böyle ayırdık hepsini ve farklı harflere böldük. Sonra true yazdık. Eğer buysa, yani if eğer cache contains bir mesaj üretirse, yani bir mesaj olursa, bir mesaj gelirse daha doğrusu, o mesajda eminim, büyük harflerle eminim ve küçük harflerle eminimse ve true'se bize başarıyla iptal edilecek. Sonra delete, yani silinecek. 3 saniye sonra mesaj silinecek. Yani bir nevi bu da bir end if gibi. Sonra tekrar if cache contains msg ve bu tam tersi. Bu sefer de devam etmek istiyorsanız devam ediyorsunuz.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Bunu anlatmama gerek yok. Çünkü aynı mantık, sadece devam et, devam et, devam et, true. Bu kadar. Delete in 3 saniye. Evet, await when await func, yani tekrar bir çıkış. Çark devam author ID olarak ayarlıyoruz. Sonra çark dönüyor diyor. Edit'in 4 saniye, yani bu titleye girecek ve o titleyi değiştirecek. 4 saniye sonra o titleyi değiştirecek ve değiştirdiği title de şu olacak. Random text paran gitti ve para eklendi ve boş çıktı. Olay bu. Durdu ve random text ya paran gitti diyecek, ya para eklendi diyecek ya da boş çıktı diyecek. Bu üçünden birini diyecek. Ve şu altta da bu üçünü çalıştıran komutlarımız var. Şimdi ben böyle komutları çok seviyorum arkadaşlar. Eğer if random text para eklendi derse, yani random text para eklendiyse set var param, yani bir değişken demek. Set
Ver demek arkadaşlar.
get de var demek.
Ay pardon, yanlış söyledim. <laughs> Get ver demek, set de al demek. Öyle biliyorum yani. Siz daha iyisini bilirsiniz. Ben pek bilmiyorum. Ama önemli olan komutun çalışması. Şimdi parama geldik. Buradan sum yani bir numara demek. Değer demek. Hadi gelin şimdi sizinle bir komut yazalım. Basit bir komut yazalım ama güzel bir komut yazalım. Lan ne oluyor? Mesela deneme diyelim ki. Evet. Size mesela ne vereyim adını? <laughs> İlk önce <clears throat> ben ne zaman kod yazsam arkadaşlar en üstte ne yazacağımı unutuyorum arkadaşlar. Ne yazsam diyorum. Takılıyorum. O yüzden description'ı yazalım. Description embed demek. Bunu herkes bilir zaten. Ve bir şey belirtmek demek işte. Evet, geliyoruz. Buraya ne yazıyoruz? Mesela ne olsun? Hatta şunu değiştirelim. Title. Title yani. Buraya bir title yazalım. Buraya bot bilgi diyelim. Sonra gelelim. Author. Author. User. User. Bilmem ne. User. Name. Daha doğrusu user. Avatar. User ID. Bot ID olmak üzere ayarlıyorum. Sonra bir aşağıda iniyorum. Color diyorum. Random, yani random bir renk ver. Şuradan gördüğünüz gibi bir kattan başla 999.999 kadar çık yani. Bir sürü renk göster bana demek istiyor. 1 veya 999 tane bilmem işte bir sürü renk göster diyor. Geliyorum buraya. Description'ı açıyorum. Ve bunu aşağıya kadar çekelim. Şimdi burada diyorum ki şöyle kaliteli bir şey yapalım. Bot bilgi diyelim. Sonra şuraya da böyle yapalım. Evet. Sonra şuradan gelelim. Şu aşağı koyalım bunlardan. Pardon, bundan da koymayacağız. Şundan koyacağız. Evet. Mesela ben emoji koyarım yani genellikle. Şimdi mesela botum ne olsun? Oluşturma tarihi olsun. Evet. Botun Botun oluşturma tarihi. <clears throat> Buna ne yapıyoruz? <coughs> Buraya kır, lan ne oluyor? Kır ya, creation değil oğlum. Aa, creation date. Evet. User ID, role ID, MSG falan filan, burada bir şeyler görüyorsunuz. Diyorsunuz ki bot ID. Yani bu bot ID'nin kuruluş tarihi. Formatta zaten değerli bir şey değil. Geliyorsunuz şuraya. Geliyorsunuz. Buradan da bunları başa koyalım. Ve gördüğünüz gibi genel olarak böyle yapılıyor arkadaşlar. Bunları aşağıya doğru koyacağım. Yani şöyle yapacağım. Kopyalayacağım hepsini. Buradan ne yapalım? Şöyle yapalım ve bir tane nokta ekleyelim. Şöyle yapalım. Botun adı. Botun adı diyelim. User name, user ID, bot ID diyorum. Sonra geliyorum tekrar. Hop. Botun sahibi. Bu zaten çok kolay. Hemen geliyoruz buraya. Bot owner ID diyorum. Sonra burada bot ID diyorum zaten. Ay pardon. Bot owner ID diyorum. Sadece bunu siliyorum. Yani buraya da geliyorum. Şöyle. Şunları siliyorum. Sonra buradan şöyle ekliyorum. Ve böyle yapıyorum. Sonra tekrar geliyorum. Buradan aynı komutu buraya yapıştırıyorum. Şimdi buraya ne koyalım? Ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım, ne koyalım. Aklıma hiçbir şey gelmiyor ki ya. Buldum. Komut sayısı. Bir şey daha vardı ama. Heh, şimdi buldum. Tamam. Command komutmuş. Tamam, anladım. Şimdi buraya da gelelim. Şöyle. Aşağı doğru iniyoruz. Sonra tekrar bunu koydum. Yani bunu koymaya gerek yok. Zaten kopyaladığımız şeyde var bu.
Ve son olarak da ne koyalım? Ben takılıyorum hep ya. Üf. Ne koysak? Mesela botun ön ekini koyalım. Ön eki. Benimkisi R soru işareti. Evet. Yani şu anlık böyle. Altına da, yani alt başlıkları da yazalım. Footer. Aşağı iniyorum. <clears throat> Footer ikon. Buraya da author avatar, yani kullanının ID'sini avatara dönüştür. Evet, buradan da geldim ve add timestamp diyorum. Yani bu da ne demek oluyor? Bana bir saat ver. Yani bu saat zaten bunu otomatikman girdiğinizde Türkiye olur, herhangi bir bölge olur ve o saat size söyler. Yani şu an sizin telefonundaki saati alır buraya yazar arkadaşlar. Bu. Olay bu. Ve komutumuz bitti arkadaşlar. Bir kusura bakmayın, şu anda deneyemiyorum arkadaşlar. Şimdi denerdim de şimdi videoda olduğum için VPN'i açamıyorum. VPN açmak gerekiyor. Ama isterseniz başka bir zaman deneriz. Yani zaten bir dahaki videomu VPN açıp başlatacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bugün umarım anlatabilmişimdir tabi. Bugün sizlere ek bir komut öğrettim. Öğretebildiysem. Bir de yazdığım bir komutu gösterdim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Cruising through the city, lights so bright. Feel the bass kicking under the moonlight. We on the way, ain't no stopping.